Merhabalar, ben Mehmet Akif Atasoy. Zamantı Gayrimenkul'de profesyonel gayrimenkul danışmanıyım. Tarih 24 Şubat 2022. Bugün Köşk Mahallesi'ndeyiz. Köşk Mahallesi'nin Erciyes Üniversitesi'ne yakın olan kısmındayız. Bugün gezeceğimiz daire bu karşıda görmüş olduğunuz binadadır. Bu binalar Kayseri'nin en elit, en kaliteli binalarından, dairelerindendir. Dairemiz 4+1, 250 metrekare büyüklüğe sahiptir. Dairemiz dediği az önce de söylemiş olduğum gibi Kayseri'nin en kaliteli inşaatlarından, en kaliteli dairelerinden birisidir. Altı kapalı otoparktır. Sosyal alanları mevcuttur. Şimdi dairemizin içerisine girelim. Dairemizi hep birlikte gezelim. Binamızın girişindeyiz. Çift asansörlü. Her katta iki daire vardır. Evet, şimdi dairemizin giriş antresindeyiz. Şöyle çelik kapıdan başlayalım. Dairemizin çelik kapısı parmak iziyle açılabiliyor. Anahtarı unuttum, anahtarım kayboldu derdine son. Parmağımızla kapıya dokunduğumuz zaman kapı parmak izimizi tanıyor. Kendiliğinden açılıyor. Dairemizde iki adet vestiyer vardır. Bu gördüğünüz birinci vestiyer, burası dairemizin ikinci vestiyeri. Görmüş olduğunuz büyük kapı, salonun kapısı. Salonumuzda oldukça büyük, geniş, devasa bir büyüklüğe sahip. Kayseri'de görebileceğiniz en geniş salonlardan birisidir. Karşıdaki kapımız mutfağın kapısı. Mutfağımız da son derece kaliteli, son derece işçiliği iyi bir mutfaktır. Burası da oturma odasının kapısı. Oturma odasından dairemizi gezmeye başlayalım. Dairemizin oturma odasındayız. Yani oturma odası standart bir dairenin salonu büyüklüğünde bir genişliğe sahiptir. TV ünitesi buraya düşünülmüş. Her odada klima vardır. Hemen oturma odasının yanındaki oda mutfaktır. Mutfağın kapısı da sürgülüdür. Şimdi mutfağını görüyorsunuz. Ayna gibi, cam gibi apaydınlık bir mutfak. Kullanılan mermerin kalitesini size yakından çekeyim. Görüyorsunuz.
Islak zeminler granit, duvarlar kağıt, gergi tavan yapılı. Dairemizde ankastre setleri takılmıştır. Oturma odasından balkona çıkış yok ama salondan ve mutfaktan balkona çıkış vardır. Oturma odasında balkon yok. Size videonun çektiği kadar dairenin işçiliğini, kalitesini göstermeye çalışıyorum. Şimdi salonumuza girelim. Dairemizin salonu, yani abartı olmasın ama bir 45-50 metrekare büyüklüğünde rahatlıkla gelir. Şöyle farklı farklı açılardan size salonu çekeyim. Yine burada da klima vardır. Klima Mitsubishi markadır. Dairenin salonu. Burası yemek odası bölümü. Apaydınlık, ferah, geniş bir dairedir. Tavan kısmında ve duvarda ayna çalışması yapılmıştır. Salonun büyüklüğünü görüyorsunuz. Dairemizin balkonu kare şeklinde değildir. Çünkü binamızın dış mimarisi oval şekildedir. O yüzden balkonları dikdörtgen veya kare şeklinde değildir. İnsan salonda yürürken bile yoruluyor. Buraya en az 2 adet oturma grubu, salon oturma grubu alınması gerekiyor ki bu salon dolsun. Dairemizin WC'si, lavabosu, çocuk odaları, yatak odası kısmına geçen holü, hemen holün girişinde WC'miz, lavabomuz var. Burası dairemizin WC'si, lavabosu. Dairemizin banyosu. Banyosu da devasa bir genişliğe sahip. Jacuzzi, ayrıyeten duşakabin bölümü. Banyonun genişliğini görüyorsunuz. Dolapları, lavabosu. Lavabosunda kullanılan mermer bile son derece kaliteli, hakiki mermer. Kapılarımız lake kapı.
Burası dairemizin çocuk odası. Dairemiz 4+1, 250 metrekare, 2 adet çocuk odası var. Burası diğer çocuk odası. Biraz sonra dairemizin yatak odasına gireceğiz. Bugüne kadar gördüğünüz yatak odalarını unutun. Burası dairemizin kileri. Ayrıyeten kileri yapılmış. Şimdi dairenin yatak odasına giriyoruz. Kullanılan mobilya, kullanılan malzemeleri görüyorsunuz. Şöyle geniş açıdan alayım ben size. Şimdi tavan çalışması. Müteahhit firma yani her şeyi düşünmüş. Sizin bu daireye yapabileceğiniz ekstradan bir şey yok. Sadece eşyanızı getirip içerisine koyacaksınız. Yatak odasını farklı açılardan alıyorum. Yatak odasında giyinme odası mevcut. Burası dairemizin giyinme odası. Giyinme odası da kullanışlı ve geniş. Rahatlıkla eşyalarınız bu bölüme sığabilir. Yatak odasının içerisinde ebeveyn banyosu vardır. Ebeveyn banyosu giyinme odasının içine gizlenmiştir. Burası dairemizin ebeveyn banyosu. Dairemizde 3 adet WC, 2 adet banyo vardır. Söylemiş olduğum gibi Kayseri'de bulabileceğiniz en kaliteli dairenin birisinin içerisindeyiz şu anda. Siz de satılmasını veya kiralanmasını istediğiniz gayrimenkulleriniz var ise benimle iletişime geçebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Daha fazla video için kanala abone olabilirsiniz. Kısa videolar için bizi TikTok'tan takip edebilirsiniz. TikTok'taki videolarımız biraz daha kısa, birer ikişer dakikalık. Zamantı Emlak yazdığınız zaman TikTok'tan bizi bulabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.